Hepiniz yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'in Çin sürümü nasıl indirilir bunu göstereceğim arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar için like atabilirsiniz. Aynı zamanda Brawl Stars'ı da gösterebilirim İsterseniz. E, P U B G Mobile'i gösteriyorum şimdi. P U B G Mobile Çin sürümü ama Timi değil arkadaşlar. Timi zaten kaldırıldı, çok oldu. E, bunu Play Store'da bulamazsınız. Tap Tap'ı indirmeniz gerekiyor. Dediğim gibi Play Store'da bulamazsınız bunu. App Store'da bulabilir misiniz bilmiyorum. E, ama burada indiriyorsunuz arkadaşlar. Yani en iyi burada iniyor diye biliyorum ben. E, şimdi bunu bir siteden indiriyorsunuz. Bunu Berat Ali Yılmaz da çekmişti ama arkadaşlar e, o Brawl Stars için çekmişti. Ben P U B G için çekiyorum. E, bunu işte bu sitelerden birinden indiriyorsunuz. Bu arada Tap Tap Çin'e özel, yani Çinlilerin indirdiği özel bir uygulama. E, Tap Tap bu arada sponsor değil. otuz bir aboneyiz zaten, ne sponsor. Ee, arkadaşlar burada P U B G Mobile'i görüyorsunuz zaten. Ee, bu P U B G Mobile'i arkadaşlar şuraya bir alalım ilk öncelikle. Bu Tap Tap arkadaşlar, bu Tap Tap sizin ana ekranınıza gelecek. Ama ondan önce e, sizden ne bileyim böyle şey falan isteyebilir, yani güvenlik falan isteyebilir. Şu tarz. E, bu tür dosyalar e, cihazınıza zarar verebilir falan der. E, virüs virüs yok arkadaşlar, merak etmeyin. E, ondan sonra bunu indiriyorsunuz A P K olarak ve açıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, böyle bir açılma ekranı var. Evet, açılıyor ve açıldı. Bunu Türkçe yapabiliyor musunuz? Tam fikrim yok, hiç uğraşmadım. Zaten e, Brawl, Brawl Stars yazmaya çalışırken Brawl Stars yazmışım. E, bunu göstereceğim arkadaşlar, dediğim gibi isterseniz. Neyse. Şimdi buraya P U B G yazıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle P U B G yazalım. P U B G yazdıktan sonra biraz bekledikten sonra gelecek. Tabi bu internetinizi de bağlı biraz. Benim internetim biraz kötü. Evet. Burada New State de var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. New State, P U B G New State ee, Çin'e özel bir oyun çıkartır. Yani Çin New State'i, yani Çin'e özel bir tane oyun, boş verin. Arkadaşlar neyse. Ee, buradakini indirdim arkadaşlar. Ben görüyorsunuz. Buradakini indireceğiz. Bakın arkadaşlar. Böyle normal P U B G'den farkı var mı? Bugün buna bakacağız. Çünkü neden normal P U B G değil de bu? Yani insan bir sorguluyor. E, bu arada az önce dediğim, demek istediğim şey e, Çin New State'i, yani kendilerine özel New State için konuşamıyorum.
Anladınız mı? Hiçbir fikrim yok. Boş verin. Burayı belki keserim. Arkadaşlar, şimdi bunu da yükleyeceksiniz. Bu da böyle ee, Play Store'da indirilenler gibi inmiyor arkadaşlar. Direkt buraya gelmiyor. Ama bunda tap tap indirildiği gibi geliyor yani. Şöyle açıyorsunuz arkadaşlar P U B G Mobile'i. Tamam mı? Açıyoruz. Evet. Şimdi bekliyorum biraz. Açılacak arkadaşlar. E, bu dediğim gibi sizin internetinize de bağlı biraz. Benim internetim kötü. Böyle bir açılım ekranı var arkadaşlar. Cidden yani açılma ekranında değişiklikler var. Yine lacivert bir tane açılma ekranı. Yani arka fon yeri. Fon ne ya? Arka yeri yine lacivert. Ama şu logolar falan değişik. Mesela farklı e, şirketler mi artık ne bileyim, P U B G Mobile la daha başlayalı bir iki yıl falan oldu. Neyse. Az oldu diyecektim. Hatırladım, bir iki yıl falan oldu. Şaka maka. Ee, şimdi arkadaşlar bu biraz bekleyince açılıyor. Neden açılmadı lan bende? Bir dakika, ben videoyu durdurup geleceğim. Arkadaşlar tam videoyu kapatırken açıldı. Görüyorsunuz. Tam videoyu kapatırken açıldı. Evet. Bakın. Tabi bu sizin telefonunuzun iyiliğine de falan bağlı. Böyle indiriliyor arkadaşlar. Bunu söyledim. Ee, sizlere göstermek istedim. Ee, yoruma yorum diyorum. Ee, başta Çin sürümü nasıl indirilir bunu göstereceğim. Ben bunu görmedim. Ben bunu görmedim. Tamam. Görmedim ne ya? üç yüz on yedi megabayt indirilmesi gerekiyor şimdi. Ee, üç yüz on yedi megabayt indirilmesini de bekleyemem. Ee, videoyu burada durdurup, çünkü çok ama çok ama çok zaman alır. Ee, o yüzden arkadaşlar böyle indirim yani indiriliyor. Bunu videosunu çekmemi istiyorsanız like atabilirsiniz. Güzel bir like gelirse bu videoya, bir de yorumlardan destek gelirse arkadaşlar bunun ikincisini çekeceğim. Oynanış tarzını falan filan. E, farklı oyunları da gösterebilirim. Tap taplı indirilen. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve hala da kanala abone değilseniz aşağıdan olabilirsiniz. Abone, abone ne ya? Abone değilseniz aşağıdan olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.